Önümü göremiyorum lan, bu oldu. Yolun ortasından gitmeyin lütfen. Uuu, yollar benim. Sadece benim.
Vay delikanlı gönlüm vay.
Yürü be. Ben de yapsam mı acaba? Ama yok aşağıya. Boş ver. <laughs> Oba, bak bak nasıl döndü görüyor musun? Dengesiz ya. Aa, polis var orada, polis var. Sakin sakin sakin, polis var. Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam baba.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Bana mı el sallıyordu? Hop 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 hop. Hocam hayırlı Ramazanlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok ya, olur böyle şeyler. <laughs> Abandık A B S'ye, devriyacı saldık, istop ettirdik. Normal, çok normal. Oruçlusun tabii, anlıyorum seni. Allah'ım ya Rabbim ya. Yollar boş tabii. Nasılsa çılgın bir motorcu yoktur diye abanıyor caddeye. Ama şaka maka ben de azıttım ya. O kadar hızlı olmaz şehir içinde.
Ne oluyor lan orada öyle? Lan. Şşş. Birader. Lan baksana. Ne yapıyorsunuz lan? Ha o zaman tamam ya, iyi tamam. Kolay gelsin.
Ne oldu? Birine benzetti galiba. <laughs>
Birader.
Aa, orada polis var. Kuduramayız. Şöyle yüksek viteste, altıncı viteste tın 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 elli altı ile gideriz. Ne oluyor orada? Var gene bir olaylar. Suriyeli mi acaba? Neyse, şurada bir kartımızı gösterelim ya. Durdur beni, durdur beni, durdur beni. La biriniz durdurun beni. <laughs> Yasak olmayınca durdurursunuz. Hadi ama. Biraz acele etsen ya. Biraz hızlı yürüsen ya.
Bu şarkı iyiymiş ya. Neymiş bunun adı? Bilmem ne fantazi. Görmem lazım. Aliens Gaseng üç Fantazi. De buradan sıyrılmam lazım benim ya. Bak ne güzel ölçüyor dayım. Ana. İçeri girmedi, gene dövüştü. Ha. Sevabını ölçüyor galiba ya. Yoldan geçenleri. <laughs> Ama değdirmeyeceksin onu dayı. Değdirince sıkıntı. Vallahi değdiriyor. Neyse boş ver. Ayıp olur şimdi uyarırsak. Sen kimsin lan derse ne diyeceğim? <laughs> Bir dost. Lan unuttum. Maske almayı unuttum. O zaman kaskı çıkartmayacağız kafamızdan. Eyvahlar olsun. Her yere böyle gireceğim. Yapacak bir şey yok. Ah Caner ah. Bu beni sıkıştırır. Girmeyeyim oraya. Yo gireyim. Niye sıkıştırsın ki? Minnacık motorum ben. Aha. Kamera kafayı yedi değil mi? Amacın ne dayı? Amacın ne? Arkamda yük olmasa gösteririm sana da. Bir tane de orada var. Müziğimizi kısalım. Muhakkak bizi durdururlar şimdi. Ya durdurmadı. Ya bana ne ya? Biraz aksiyon yaşayalım ya. Çıkartayım belgemi göstereyim ya.
Yollar çok sessiz ya. Felaket bağırıyor şu an. Geç hocam geç. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. <laughs> Kızıl yanıyor. Kırmızıya geçersek oradakiler bizi görür. Öperler sonra. Müzik nerede kaldı? Hani benim müziğim? Geçen videoda bozuk dediğim yollardan geçiyorum. Ama bu sefer tek fark gimbal var. Kırmızı yanıyor. Bak kırmızı yanıyor. Kırmızı yanıyor. Kırmızı yanarken motorcuya saldırılmaz. Günah. Bu da sivil polis. Diğer Anadolu çocuğu. <laughs> Oha suya bak.
Oo, motorcu severiz.